A Milli Erkek Futbol Takımımızın değerli teknik direktörü Sayın Şenol Güneş'e teşekkür ediyoruz. Hocam sağ olun, futbolcularımıza da buradan selamlarımızı ve sevgilerimizi iletiyoruz aynı zamanda. Konuşmamın başında da bahsettiğim gibi Ülker her zaman milli takımımızın hep yanında oldu. Sadece aslında futbol değil, Türk sporuna çok çok önemli katkılar yaptı Ülker. Dün değil, bugün değil ve yarınlarla beraber bu daha da artacaktır tabii ki. Yıllardır bildiğimiz Ülker markasını bildiğimizden bu yana Türk sporu için basketbolundan, futbolundan diğer branşlara kadar çok ciddi katkılar yapmış, kulüplere sponsor olmuştur aynı zamanda. Ve Ülker'in de bu anlaşma ile ilgili olarak da tabii ki değerli yöneticileri aramızda. Ülker C E O'su Sayın Mete Buyurgan'a ben sözü bırakmak istiyorum. Buyurun Mete Bey. Mikrofonunuzu açarsanız.
Şenol hocamız da çok güzel özetledi konunun hem geçmişini hem gelecek vizyonunu. Ben de kısaca görüşlerimi ifade etmek istiyorum. Türkiye Futbol Federasyonu ile Yıldız Holding Ülker arasındaki anlaşmanın öncelikle ülke futboluna, firmamıza, hepimize hayırlı olmasını diliyorum. Tabii bu vesileyle bu anlaşmanın gerçekleşmesinde çok büyük emek sarf eden Federasyon Başkanımız Sayın Nihat Özdemir Beyefendi, Yönetim Kurulu Başkanımız Ali Ülker Beyefendi ve tüm federasyon görevlilerine de ayrıca çok teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Hepimizin malum olduğu üzere Ülker spor camiasının Şenol Hocamızın da söylediği gibi yakından bildiği bir marka. Konu milli takım olunca tabii büyük bir heyecan ve sorumluluk duygusuyla hareket ediyor ve ay yıldızlı formanın ağırlığını, sorumluluğunu üzerimizde tamamen hissediyoruz. A milli futbol takımımız hiç kuşkusuz ülkemizin birlik ve beraberlik duygularını sürekli canlı tutan, bizleri ortak coşku ve mutluluk ekseninde buluşturan, bir araya getiren en önemli değerlerimizden bir tanesi. Bugün ne mutlu ki bugün gösterdiği performans da Euro iki bin yirminin de en iddialı takımlarından bir tanesi olduğunu herkese ispat etmiş durumda. Tıpkı milli takımımız gibi Ülker markamız da bin dokuz yüz kırk dörtten, kurulduğu bin dokuz yüz kırk dörtten yani yetmiş yedi yıldan bu yana e, bütün değerlerinde Türkiye'sini, Türk halkını mutlu etme düşüncesiyle üretimlerini gerçekleştiriyor. Ve geride bıraktığımız bu kadar uzun süre içerisinde her lokmada mutluluk vaat etmek hedefiyle üretiyor, ülkemizin ekonomisine değer katmaya gayret ediyoruz. Ülkemizin tüm global işlerimizin, ülkemiz tüm e, global işlerimizin odağında, istihdamın, ihracatın ana üssü durumunda bulunmakta fabrikalarımızla beraber. Ülker'in bu başarısında tüketicisiyle kurduğu güçlü, samimi ve güvene dayalı e, ilişkinin çok büyük rolü var. Çünkü bizler üretirken bir kişiden diğerine e, elden ele geçebilecek en büyük, en önemli şeyin mutluluk olduğunu biliyor ve ona göre hareket ediyor ve ona göre üretimlerimizi gerçekleştiriyoruz.
Bu düşünceden hareketle aldığı birbirinden sonuç, başarılı sonuçlarla bu ülkenin ortak mutluluğuna vesile olan A milli takımımızla Ülker'i bir kez daha yan yana görmekten de büyük mutluluk duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Bugün Türkiye Futbol Federasyonu ile yaptığımız anlaşmayla erkek milli takımlar e, resmi sponsoru, kadın milli takımlar ve aynı zamanda son yıllarda e, hızla e, takip edilmekte olan E-Milli Takım ana sponsoru da olmuş bulunuyoruz. Bu anlaşmayla beraber beş yıl boyunca milli takımlarımızın e, yanında olmaya devam edeceğiz. E, bu vesileyle ben anlaşmanın tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Şenol hocamıza, Necla hocamıza ve tüm sporcularımıza da e, turnuvalarda büyük başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Ülker C E O'su Sayın Mete Buyurgan'a teşekkür ediyoruz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz Mart'tan bu yana, iki bin yirmi Mart'tan bu yana dünya çok önemli bir sınav veriyor. Pandemi etkilerini hala devam ettiriyor. Ve özellikle futbol sektörü de tabii ki bütün sektörler gibi bu konuda en fazla sıkıntı yaşayan sektörlerden. Fakat milli takımlarımız iki yıldan bu yana özellikle başarılarıyla ve milli takımlarımızın sponsorluk anlaşmalarıyla birlikte bu konuda çok önemli çalışmalar yaptı. Bu çalışmaları da ekibiyle beraber bizlere son derece iyi bir şekilde yansıtan Sayın Alkın Kalkavan, Türkiye Futbol Federasyonu Sponsorluklar ve Pazarlama Sorumlusu ve Dış İlişkiler Yardımcı Üyesi Sayın Alkın Kalkavan'a ben sözü bırakmak istiyorum. Buyurun.
Herkese günaydın. Ee, öncelikle bu toplantıyı e, gerek Riva'da gerekse ekranları başında takip eden herkese teşekkür ediyorum. Göreve geldiğimiz günden itibaren pazarlama stratejimizi sektörlerin en iyi ve yenilikçi markaları ile işbirliği yapmak üzerine kurduk. Pazarlama stratejimiz gereği yaptığımız anlaşmaları iki tarafın da kazanacağı ticari ortaklıklar olarak görüyoruz. Bilindiği gibi bir seneyi aşkın bir süredir kimsenin de tahmin edemediği zorluklarla mücadele ettiğimiz bu bir süreç yaşıyoruz. Gerçekten pandemi döneminin gerek dünya ekonomilerine gerekse kurumsal firmaların çalışma ve pazarlama strateji, stratejilerine çok büyük etkisi oldu. Böylesine zorlu bir dönemde Euro iki bin yirmi başlamadan hemen önce böylesi önemli bir anlaşmayı imzalamaktan dolayı oldukça mutluyuz. Yeni sponsorumuz Ülker, aslında milli takımlarımıza aşina ve geçmişte beraber birçok projeye imza attığımız bir marka. Ülkemizde büyüyen her çocuğun Ülker markası ile ilgili yüzünü gülümseten bir hatırası vardır. Bunlara bizler de dahiliz. Aynı şekilde milli takımımızda son zamanlarda yakaladığı başarıları ülkemizin yüzünü güldürmektedir. Bu iki markanın yaratacağı sinerjinin çok kuvvetli olacağını düşünüyoruz.
Ülker'le yaptığımız görüşmelerde uzun dönemli projelere imza atma konusunda ortak bir heyecan duyduk. Bu nedenle anlaşmamızın beş yıllık olması konusunda hemfikir olduk. Özellikle böylesine zor bir dönemde bu kadar uzun soluklu bir anlaşma imzalamak iki tarafın da birbirine duyduğu güveni yansıtmaktadır. Son olarak Türkiye Futbol Federasyonu olarak finansal yılımız on gün sonra kapanacak. Bu vesileyle geçtiğimiz yılın sponsorluk ve pazarlama direktörlüğü açısından nasıl geçtiğini de sizlere bir özetini yapmak isterim. Şenol Hocamızın liderliğiyle yarattığı genç, dinamik ve uyumlu ruhu Türkiye Futbol Federasyonu çatısı altında çalışan herkese sirayet etmiş durumdadır. Milli takımımızın gerek saha içinde aldığı başarılı sonuçlar, gerek de saha dışında birlik ve beraberlik duygusunun öne çıktığı olumlu hava ülkemizi de pozitif olarak etkilemektedir. Taraflı tarafsız herkesin bu takımını bağrına basmıştır. Futbol sevdalısı çocuklarımız kendilerine milli takımımızda oynayan oyuncularımızı örnek almaktadır. Halkımız gerek Şenol hocamızı gerekse oyuncularımızı kendilerinden biri olarak görmekte, takımımızı bizim çocuklar diye adlandırmaktadır. Takımın başarısı ve hocamızın sponsorluğumuza verdiği destek, pazarlama departmanı olarak bizim de işimizi kolaylaştırıyor ve motivasyonumuzu arttırıyor. Hocamıza esirgemediği destek konusunda herkesin huzurunda bir kez daha teşekkür etmek isteriz. Pandemi başladığından beri Ülker Anlaşması ile beraber on bir adet yeni marka ile milli takımımıza özel ticari ortaklık anlaşması imzaladık. Aynı zamanda sözleşmesi sona eren iki ortağımızla da anlaşmalarımızı yeniledik. Bu dönemde sponsorluk yapımızda çeşitlendirdik. Bizimle beraber ortaklık yapak, yapmak isteyen markalara özel fayda paketleri geliştirdik. U E F A'nın raporlarına göre de bu dönemde sponsorluk piramidini korumakla kalmayıp erkek A milli takımlarının sponsorluk portföyüne yedi adet marka ekleyen tek federasyon olduğumuzu da belirtmek isterim. Ek olarak gerek kadın gerekse geçtiğimiz sene içinde yapılandırdığımız E-milli takımlarımızın özelinde çeşitli anlaşmalar imzaladık. Bu çalışmalar sonunda sponsorluk ve reklam gelirlerimizi bir önceki yıla göre yüzde kırk beş oranında arttırdık. Özellikle sosyal medyada kullandığımız dilimiz ve görsel dünyamız iş ortaklarımızın görünürlük talep edeceği mecralar haline getirdik. Dünyanın önde gelen ölçümleme firmalarının biriyle anlaşma sağladık. Bu sayede sponsorlarımız yatırımlarının geri dönüşünü ve ilgili verileri kendileriyle paylaşabileceğimiz bir yapı kurduk.
U E F A'nın ülke federasyonları ile yaptığı toplantılarda yaptığımız çalışmaların örnek gösterilmesi bizi mutlu etmektedir. Ümit ediyorum ki bu konuda çalışmalarımız hız kesmeden devam edecek. Ülker markasına bir kez daha aramıza hoş geldin der. Bu anlaşmanın iki markaya da hayırlı olmasını temenni ederim. Son olarak bir teşekkür de Sayın Başkanımıza bizim departmana gösterdiği ilgi ve alakadan dolayı teşekkür ederiz. Bu anlaşmaların altındaki baş imza da başkanımıza aittir.
Sayın Alkın Kalkavan, çok teşekkür ediyoruz. Ülker ve milli takımlar ikisi yan yana geldiğimizde yüzlerimizde Sayın Alkın Kalkavan'ın da ifade ettiği gibi hep bir gülümseme oluşur, yürekler ısınır. Çünkü hem şarkılarıyla hem reklam filmleriyle birlikte geçmişte de sürekli hafızalarımızda yer edinir Ülker markası. Şimdi önümüzde de tabii iki bin yirmi Avrupa Şampiyonası var ve bakalım bu önemli anlaşma ile ilgili olarak Yıldız Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ali Ülker duygularını nasıl ifade edecek? Buyurun Sayın Ülker.
Öncelikle herkese günaydınlar. Biliyorsunuz Ülker yetmiş yedi yıllık bir marka. Şenol hocamızın da ifade ettiği gibi. yetmiş yedi yıllık markanın temel bir misyonu var. Ürünleriyle, servisleriyle insanları mutlu etmek. Bunun karşında da bizim mutlu olduğumuz günler var. Mutlulukta olduğumuz günler var. İşte sağ olsun Sayın Başkanımız Nihat Bey'in, Alkın Beylerin destekleri ve katkıları, hocalarımız Necla Hanım'ın, Şenol Bey'in özellikle bize bu hoş geldin, sıcak ve içten hoş geldin mesajlarıyla beraber biz bugün çok mutluyuz. Yıldız Holding olarak, Ülker ailesi olarak, Ülker markası ve Ülker şirketi olarak bu işbirliği bizi son derece mutlu etti. İnşallah bu işbirliği çok verimli olacak. Şenol Hocam'ın şu anda kafasında binlerce proje var. Eminim Necla Hanım'la da biz çok güzel projeler yapmaya devam edeceğiz. Çünkü kadınların toplumda ayrı bir yeri olduğuna da inanıyoruz. Milli takım, erkek milli takımı, bizim çocuklarımız gerçekten son dönemde büyük bir çıkış yakaladılar. E, bu iftiharı, bu gururu taşımaya devam edeceğiz milletçe inşallah. Ay yıldızlı bayrağı göklerde dalgalandırıyorlar. E, bu sene inşallah bizim senemiz. Şenol Hocam, Nihat Başkanım. Biz ama bunu sadece bugün olarak değerlendirmiyoruz. Zaten biz yıllardır sporun içerisindeyiz Ülker olarak. Yıllardır spora destek verdik değişik branşlarına, profesyonel branşlarına ve amatör branşlarına. Çünkü şuna inanıyoruz. Sağlıklı bir hayat, sağlıklı bir beslenmeden, dengeli bir beslenmeden ve aktif bir hayat yaşamından, düzeninden geçiyor. Aktif olmak, sporla ilgilenmek özellikle gençler için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu konuda milli takımı desteklemek ama bunun yanı sıra altyapı programlarıyla da örnekler teşkil etmek bence çok önem arz etmekte.
Bir de tabii işin e-milli takımımız var. Bu da gençlerin ilgi alanı. Bu da bir vesile olur. Evet, ekran başında da sporla ilgilenmek güzel, sporu takip etmek güzel. Orada bir heyecan yaşamak da güzel. Ama biz Yıldız Holding, Ülker ailesi ve Sabri Ülker Vakfı olarak da hep gençlere şu tavsiyede bulunuyoruz. Lütfen aktif olun, sahada olun, aktif olarak spor yapın, açık havada spor yapın. Bu da sağlığınız için önemli diyoruz. Önümüzdeki günlerde Mete Bey beş yıllık bir anlaşma olduğunu ifade etti. Ama ben ömür boyu sürecek, inşallah mutlu güzel bir beraberlik olsun diyorum. Bu imkanı verdikleri için de Türkiye Futbol Federasyonu'na ve futbol camiasının tümüne teşekkür ediyorum. Sağ olun.